Herkese merhabalar. A B D ve destekçileri iki bin on altı yılında Suriye'nin doğu ve kuzey bölgelerinde Eğit Donat projesi kapsamında elli bini aşkın terör örgütü militanını eğitti ve kamyonlar dolusu silah ve cephane desteği verdi. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Irak'ta asker sayısını arttıracaklarını ve beş yüz olan mevcudun dört bine çıkarılacağını açıkladı. Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi Doktor Hicran Kazancı yapılan son açıklamada satır aralarına sıkıştırılan bir hususun bölge açısından hayati önem taşıdığını söyledi. Yaşanan projeyi anlatan Hicran Kazancı, Irak'ta A B D işgali sonrası dolaylı parçalanma planının belirli bir aşamaya geldiğini ifade etti. Kazancı, A B D'nin iki bin on beş yılından bu yana tek başına yürüttüğü yeni dizayn çalışması askeri olacak. NATO'ya devrediliyor. Irak ve Suriye için yeni bir dönem başlıyor diye konuştu. Stoltenberg'in yaptığı açıklamada Irak ordusu ile birlikte mahalli veya lokal güçlerin eğitilmesi ve donatılması vurgusu yapıldı. Hicran Kazancı, NATO'nun personel arttırma kararını yakın dönemde başlayacak Eğit Donat programı için olduğunu kaydetti. Kazancı resmi açıklamadaki lokal güçler kesinlikle Sincar Dağı'ndaki Y B Ş unsurlarını da içerisine alan bir program. Bu yolla hem bölgede üstlenen P K K'lıları Haşdi Şabi'den koparmayı hem de tıpkı Suriye'de olduğu gibi Sincar Kandil aksında müstakil bir terör alanı oluşturmayı planlıyorlar. A B D ve müttefiklerinin DAEŞ'le mücadele bahanesi adı altında Suriye'de elli binden fazla teröristi eğittiğine dikkat çeken Hicran Kazancı, bu misyonu Irak'ta doğrudan NATO üstlenecek. İlk olarak Sincar'da bulunan iki bin beş yüz P K K'lı Eğit Donat'a dahil edilecek. Daha sonra Irak'ın kuzeyinde yeni tabela yapılanmalar kurup NATO şemsiyesi altında bu terörist oluşumlara eğitim verilecek dedi. P K K'ya teknoloji yığını. Irak'ta sürecin Suriye'den daha farklı bir boyut kazanacağını aktaran Kazancı, P K K'ya yeni dönemde geleneksel savaş eğitimi ve silah sevkiyatının yanında uzun ve orta menzilli füze eğitimleri verilecek. Stinger, SAM üç yüz başta olmak üzere modern füzeler ile İHA SİHA sistemleri ile birlikte ileri teknoloji harp eğitimleri alacaklar. Daha sonrasında ise eğitildikleri silah ve araçlara sahip olmaları sağlanacak. Bu sürecin DAEŞ'le herhangi bir ilgisi yok. Hedef doğrudan P K K için tehdit görülen ülkeler ve ordular değerlendirilmesinde bulundu.
Yakın dönemde Irak ve Suriye'de DAEŞ etkinliğinin artacağını ve bu durumun NATO'nun varlığını meşrulaştırma aracı olarak tespitini yapan Kazancı, Irak ve Suriye'de hedeflenen Eğit Donat projesi istenilen seviyeye geldiğinde sıra İran'a yani P J A'ya gelecek. Türkiye'nin Irak'la yaptığı terörü önleme amaçlı stratejik antlaşmalara destek vermesi İran için de hayati derecede öneme sahip dedi. İzlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.